Hastaneye getirdiklerinde durum nasıldı doktor?
Sersemlemiş gibiydi. Yaptığımız testler sonucunda idrarında uyku ilacına rastladık.
Çok kan kaybetmiş miydi?
Hayır, vücudunda çok sayıda kesikler var ama hepsi tamamen yüzeysel.
Görüşebilir miyiz?
Tabii ama üzerine fazla gitmeyin bence. Çok sarsılmış.
Tamam. Tabii merak etmeyin.
Sevinç Gökçetin, yirmi iki yaşında, maktulün arkadaşı.
Sevinç Hanım, geçmiş olsun.
Şimdi biliyoruz zor bir durum. Ama mümkünse ne olduğunu anlatabilir misiniz bize?
Hatırlamıyorum. En son Aslı'yla Ümit'lere gitmiştik. Takıldık biraz. Sonra Ümit sızdı galiba.
Ne var kızım ya? Dökülmüşsün hemen.
<clears throat> Midem çok kötü.
<laughs> Çarptı tabii.
Öleceğim galiba.
Dur kızım ya. Daha yeni başladık. Hadi gidiyoruz.
Hiç halim yok.
Ama sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Hadi gidelim.
Sonra ne oldu?
Aslı beni çekiştiriyordu. Sonra hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde polisler vardı etrafımda. Tek hatırladığım çok acı çekiyordum.
Sevinç Hanım, gece uyku hapı içtiniz mi?
Hayır. Hayır ama Ümit bize bir ara bir hap verdi.
Hı?
Yok, ben almayayım. İyiyim ben.
Hadi Sevinç, sıra sende.
Hadi ya kızım, al şunu ağzına. Çok güzel bir şey bu.
Hapı içmediniz yani.
Hayır.
Peki başka bir şey var mı?
Ma- maalesef hatırlamıyorum.
Peki Sevinç Hanım, aklınıza bir şey gelirse dışarıdaki memur arkadaşa söylersiniz. O bize haber verir. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.